Değerli misafirlerimiz, dördüncü Dijital Sağlık Zirvesi'ne hoş geldiniz. Ee, yine her zamanki gibi trafik nedeniyle biraz geç başlıyoruz. Bildiğiniz gibi iki bin on iki yılında dijital sağlık alanında e, uluslararası bir etkinlik olmak ve bu konudaki kişileri bir araya getiren e, bir network, bir platform oluşturmak amacıyla yola çıktık. Ve, ve bugüne kadar önemli bir yol kat ettik. Bugün üç binin üzerinde kişinin yer aldığı bir platformumuz var ve bu platform üzerinden birçok yeni işbirlikleri ortaya çıkıyor. Bu alanda etkinlikler yapmak Türkiye'de bildiğiniz gibi çok zor. Özellikle bu dördüncü yılımızda biz de büyük zorluklarla karşılaştık. Bu etkinliği yapmamızda çok büyük katkısı olan ana sponsorumuz, altın sponsorumuz Vodafone'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ayrıca bizi en başından beri destekleyen Project House, bu yıl sponsorumuz olan Vademecum, F M T, entelektüel, entelektüel katkılarıyla bizim yanımızda olan sevgili dostumuz Afşar Akal, Birep Aygün'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Aynı zamanda e, sevgili Sertaç Doğanay yine en başından beri ilaç sektörünü bu etkinlikte bir araya getirmek için çok büyük çabalar sarf etti. Etkinliğimizin e, bir özelliği daha var. En başından beri bütün hazırlıklarımız boyunca, organizasyon boyunca katkıda bulunan insanlar, bu etkinliği yaratan insanlar hep kadınlar. Büyük bir kadın dayanışması oldu burada. Sevgili dostum e, Yaprak Yapsan ve İdekon ailesine teşekkürlerimi sunuyorum. Kusursuz bir organizasyon ortaya çıkardıkları için. Sevgili çalışma arkadaşlarım e, Damla, Zübeyde e, ve bu organizasyonu ortaya çıkaran bütün kadınlara teşekkürlerimi sunuyorum. Ve açılış konuşmasını, konuşmasını, konuşmasını yapacak değerli misafirimiz Sayın Leyla Alaton, Sisterhood felsefesinin Türkiye'deki en büyük temsilcisi, buna inanan kişilerden, sosyal sorumluluk projelerinde birçok önemli sosyal sorumluluk projesinde yer alan ve özellikle kadınlarla ilgili sosyal sorumluluk projelerinde çok önemli çabaları olan bir kişi kendisi. Aynı zamanda Türkiye'nin ilk ve tek stent firması, kardiyo, interventional kardiyovasküler firması olan Alvimedica'nın E, ortağı, e, yöneticisi, e, yönetim kurulu üyesi. Aynı zamanda benim dijital alandaki aktivitelerimi, aktivitelerini saygıyla izlediğim e, bir kişi. E, bugün e, açılış konuşmamızı yapacak. Daha sonra bugün çok çok ilginç konularımız var gün boyunca. Hiç konuşulmamış, Türkiye'de hiç konuşulmamış konuları gündeme getireceğiz. Yarın Sağlık Bakanlığı'nın katkıları olacak. Gün boyunca moderatörlüğümüzü sevgili arkadaşımız Ece Akçay yapacak. Çok yakından tanıyorsunuz kendiniz, kendisini. Bütün organizasyonun hazırlanmasında, içerik hazırlanmasında çok büyük katkıları oldu. Aynı zamanda gün moderatörü de olacak. Yarın ise Galatasaray öğretim üyesi, doçent doktor Elgiz Yılmaz gün boyunca moderatörlüğümüzü yapacak. Çok iyi bir toplantı olmasını diliyorum herkese. Katılımınız için tekrar e, sonsuz teşekkürler. Leyla Hanım, buyurunuz.
Günaydın. Duyuyor musun? Evet. Herkese günaydın. Yağmura rağmen enerji dolu burada olanlar, buraya gelmek zaten bu işin uzmanı olmak demek, bu işe inanıyor olmak demek ve bence yeni bir lisanı konuşmak istiyor olmak demek. Ben dijitalleşmeyi yeni bir lisan öğrenmek olarak anlıyorum. O lisan da benim için verimli olmak. Verimlilik. Yani dijitalleşmeyle biz müthiş bir verimlilik sağlayacağız. Sağlıyoruz. Buna soyunanlar, buna e, para ayıranlar, buna bir sermaye koyanlar, bunu e, maliyetlerinin içine e, e, yedirenler zaten bunun çok kısa zamanda e, sonuçlarını ve e, iyi sonuçlarını görmek durumundalar. Ama elbette Türkiye'de yeni bir sürece girdi. Çok büyük bir şeyi atladık biz. Yani yurt dışında böyle her sene yeniliklerle yenileyerek gittikleri bir, bir süreci biz aslında çok çok şanslıyız. Çünkü bu manyetolu telefondan neredeyse cep telefonuna geçmek gibi bir atlayış yaptık. Bunun için de bir eğitim lazım. Düşünün ki siz, e, düşünün ki değil, siz zaten içindesiniz benden çok daha fazla.
İnanılmaz eğitim gerektiren bir sektör ve eğitimin e, olmazsa olmaz <laughs> olduğu bir sektör, insan hayatının mevzu bahis olduğu bir sektör. Bugün siz hasta bakıcının bile elini yıkadığını dijital ortamda kontrol edebilirsiniz. Sadece hasta bakıcının elini yıkamasıyla e, e, enfeksiyonun önüne geçilmesi, bilmiyorum, beni şaşırtmış ve dehşete düşürmüştü. Yani sadece bir el yıkama ne kadar önemli ve ne kadar büyük bir e, hasta kurtuluşu anlamına geliyor. Bütün bunların kontrol edilebildiği bir ortamı dijitalleşme ancak sağlıyor. Dolayısıyla ben buna inananlardanım. Bu konuda ayrılan e, her türlü e, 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 sermayenin, her türlü paranın, her türlü e, kaynağın çok doğru allocate ettiğini, yani çok doğru bir yere gittiğini düşünenlerdenim. Ama bunun da bir yeni bir lisan olduğunu kabul etmeliyiz. Ve bu lisanı e, unutmayın ki sizin seviyenizde değil herkes. Yani bugün burada olanlar, bu lisanı konuşan insanlar, bunu zaten bilen, inanan ve olması gerektiğini herhalde patronlarına, yöneticilerine anlatmaya çalışan insanlar. Ve e, bu, bu dijitalleşmenin olmazsa olmazı, gerektiği ve inanılmaz bir verimlilik sağlayacağını, çok kısa zamanda sağlayacağını anlatabilmesi gerekecek. E, bunu kendi özel hayatımda da e, hissediyorum. Ben doktorumun ofisinden aranmak istiyorum. Kontrol zamanım geldiğinde. Geçen sene mamografim nasıl çıkmıştı, pap smear'im nasıl çıkmıştı? Onların elinde bu verinin olmasını ister, istiyorum. Kendi sağlık dosyama girip de bunu bulmak istemiyorum. Ne ilaçlar almışım, ne verilmiş, kontrol edilmek istiyorum, takip edilmek istiyorum. Ve bunu gayet doğal bir hasta hakkı olarak görüyorum. Düşünün ki bu benim hastalıksız ve çok şükür işte normal bir orta yaş kadın ihtiyaçlarım. Bir de ciddi hasta olup evden belki takip edilmesi gereken insanları düşünecek olursak e, inanılmaz bir ihtiyaç, bambaşka bir e, gelecekten bahsediyoruz ve ülke çapında bir saving'den, bir bir cost saving'den, bir bir e, cost saving'den bahsediyoruz. Bütün bu dijitalleşmeyle gelecek olan. Onun için bu yeni bir lisandır. Verim eşittir verimliliktir benim için. Size de ayrıca çok verimli bir gün diliyorum ve yolunuz açık olsun. İyi günler.